Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk önce hapishaneden, ilk önce Super Air oynayacağız. Hapishaneden kaçış oynayacağız ardından hemen. Bundan önce bir video daha yüklemiştim. O da birazdan yüklenir ve bunu bunu yükle, bunu izledikten sonra onu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ben de o yüklenene kadar şöyle bir tur attım oyuna girdiğim için. Bunu sadece ben mi yapıyorum bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir herkes bir tur atmıştır yani. Ben her oyuna girdiğimde videodan önce tur atıyorum yani. Bazen atmıyorum ama bazen çünkü şey oluyor böyle ay köyünde tur atamıyorum. Çünkü ne bileyim yani zaman kısıtlı oluyor. Sürem az, az kalıyor. Filan fiştan arkadaşlar. Hoppala. Arkadaşlar bu gizemi daha önce gösterdim. Daha önceki bir videomda gösterdim ama bir daha göstereyim diyorum. Dur lan üstümü değiştireceğim. Böyle çok kötü. Aslında güzel. Hep bununla sıkılırsınız diye düşündüm. Üstümü değiştiriyorum ondan dolayı. Şöyle. Tamamdır. Hemen hangisini? Bunu seçeceğim. Bu çok kötü ama en iyisi bu, onu ben de biliyorum yani. En iyisi o altın ayı olan. Biraz da buna takılayım yani. Hoppala arkadaşlar. Buradan halı sahadaki şu gizli bölmeye gideceğim. Üstüme bir kıyafet giyeyim diyorum ya. Değil mi? Hemen şuradan aynen. Bu mu? Arkadaşlar burada bir öldü bir gizem var. Bakın arkadaşlar şöyle. Şu gizemi göstereyim size. Buradan dışarıya çıkıyoruz ya. Çıktık tamam. Üstümüzden forma gitti. Bakın. Hayır hayır onu, onu biliyorsunuz. Ben onu göstermeyeceğim bakın. Hayır onu göstermeyeceğim bakın. İskelet adam var. Şu an burada iskelet adam bakın. Şöyle göstereyim bakın. İskelet adam var. Bu ayının şeyini biliyorsunuz. İskelet çıkardığımızda normal göğsü olan ayı olacak. Bak şimdi bunu giydim. Değil mi? Bakın. İskelet gitti, gördünüz mü? İskelet yok. Normal göğsüm var. Bu da bir gizem. Müthiş bir gizem. Herobrine'im kardeşim. Bala dudu belli.
Şöyle. Evet. Tekte yaptım. İnşallah şöyle olmadı arkadaşlar. Tek de yaptım ama böyle oluyor. Olmuyor yani. Bak şimdi bazılarınıza hani çıktım ya ben az önce. Forma üzerimden çıktı. O şimdi yine Ayı köyüne öyle gidebileceğim. Çok garip olacak. Bakalım. Yapabileceğim mi? Hayatımda ilk defa şu lambaların üzerinde çıkacağım inşallah. Ah, yes. Şimdi bak buraya kadar geldiysem yaparım diye yaparım diye düşünüyorum. Hadi. Ya tüh ya. Neyse arkadaşlar. Altın top olayını hala bilmiyorsanız yani. Yuh yani altın topu da bilmemeniz biraz garip. Yine de göstereyim. Yeni güncellemede bütün kapılar açılmaya başladı arkadaşlar. Bakın hepsi açılıyor. Hoppa. Belki daha bilmediğim gizemler de vardır. Ama çoğusunu biliyorum. Bakın arkadaşlar, burada altın top var. Burada aşırı iyi saklambaç oynanır. Burada arkadaşlarınızı kandırabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle yaptınız ya. Bak şunların hepsini kapat. Şu açık kalsın tek. Dur şunu kapat. Şunu kapat. Şunu da kapat. Tamamdır. Şimdi şunu bir kapatalım. Diğerleri açılmıyorsa iyi. Ha bak diğerleri açılmıyor. Şimdi bilmeyene bakın. Bu bilmeyene yapın bunu. Burayı bilmeyene, bilen de hiç aklına gelmezse yapın. Bakın her yer kapalı şu an. Burada şöyle bilene de yapabilirsiniz. Ama tabii ki ilk başta buradan aklına geçmez diye düşünüyorsanız. Yine de riskli tabii ki. Riskli, rukuslu, riskli. Hadi be. Ha, ağaç olduk. Bakın ağaç olunca da burada duvarın dışına çıkıyorsunuz. Sonra geri geliyor. Bak bu, bu da olur ama kuş ya da bebek daha iyi olur. Hemen onlara bakalım. En iyisi kuş. Bebek de olur ama kuş daha iyi. Yok. Yok. Aha, kuş. Bakın arkadaşlar. Burada böyle saklanırsınız. O gelince de kaç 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 yaparsınız. Zaten kapıyı açmıştır, kapatmaz. Sonra buradan böyle çıkarsınız, koşarsınız. Koşarsınız, koşarsınız, koşarsınız. Koşarsınız. Siz de eğer ki buraya girmediğini görmediği, görmediyse garantilisiniz arkadaşlar. Hemen şuraya girersiniz. Şuraya şöyle girersiniz. Ama oradan geldiğinizi görmediyse, eğer ki gördüyse buradan koşmaya devam edin. Aman diyeyim şuraya gelmeyin ha.
Buradan buraya zıplayın. Oraya gelmeyin o şeye. Biliyorum zaten çift zıplama yok. Suyun içine girin. Hop çıkın. Koş koş koş. Şöyle zıplaya zıplaya gidin. Size bilene kadar böyle kurtulabilirsiniz ondan. Şimdi buradan oyunu durdurmamıza gerek yok ya. Neyse şöyle yapalım, hemen Play Store'a girelim. Buradan çıkış yaptıktan sonra bakalım oynanabilir hale gelmiş oyunumuz arkadaşlar. Şunu size şuraya koyayım bari. Tamamdır arkadaşlar. Hemen giriyoruz. İlk defa giriyorum ama başka bir telefondan ya da tabletten oynadım. Ben bunu bilgisayar oyunu sanıyordum. Mobil oyunmuş arkadaşlar. Şu an tabletten oynuyorum. Evet, reddet. Biliyoruz abi bunu. Biliyoruz. Oynadık. Tamam biliyoruz, evet. Tamamdır. Şimdi ilk şeyler öğretiliyor. Şöyle açtık. Bunu aldık. Yok edeceğiz arkadaşlar. Yok et. Böyle kırıyor. Zaten herhangi bir YouTuber'dan görmüşsünüzdür. Çünkü neredeyse tüm YouTuber'lar bunu oynadı arkadaşlar. Ben de oynayayım dedim ama ben bir YouTuber değilim. Daha çok yolum var. İnşallah büyüyünce olacağım arkadaşlar. Şöyle yerine koyalım. Hemen şu met met küp met met kup met kupu okumayı şey yapmayayım. Hapishanenin altında terk edilmiş bir metro tüneli var. Kaçmak için tek, yap, tek yapman gereken onu kazmak. Bu da bence biz şeyle işbirliği yapıyoruz diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Siz de yazın. Nasıl düşünüyorsunuz? Şu güvenlik var ya, onunla işbirliği yapıyoruz bence biz. Ona para veriyoruz, o da onaylıyor. Da niye çıkmıyor? Kaşık. Eee... Arkadaşlar ben bunu alıp geleyim hemen. Arkadaşlar yok, alamıyorum. Kaşığı alamazsak oyun oynayamayız ki. Bunu nasıl alacağım? Öbür videoda bana söyleyin. Ona göre ben de gidip alayım. Alayım. Ama alınmıyor bak. Ona tutuyorum. Ucuna tuttum, sağına tuttum, soluna tuttum. Kafasına tuttum. Yok, alınmıyor. Chicken Gun oynayacağım. Kaç gündür gitmediğim oyun arkadaşlar.
Tamam. Aha, aha. Şöyle bir şey yapacağım. Ş- şunu alacağım. Buna oturabiliyor mu? Tamam. Oturabiliyoruz. Okey. Hemen indik. Sonra anladınız zaten siz. Şöyle bir masa. Masa. Şöyle. Açık ya. Bu tekerlekli sandalye değil mi? Bunu niye süremiyoruz? Buna da güncelleme gelmiyor arkadaşlar. Geliyor mu bilmiyorum ama oynayanlar zaten bilir. Ben çok oynamıyorum. İlk defa neredeyse girdim. Daha önce girmiştim artık şey bana. Kuzenim yükletti de Bismillahirrahmanirrahim. No lan oh. Oh oha uçuyorum. Dostum uçuyorum. Yay. Oh, aa düştük. Şunu nasıl toparlayacağım? Nasıl gitsin ya? At. At. Heh. Dur. Ay. Ay. Şöyle şunu da koyalım. Ee, biraz yakın. Lan yok oldu. Ya şuraya. Heh ya.
Bilgisayar nerede? Heh, şunu şuraya şöyle şöyle bilgisayar masası yapacağım. Hadi hadi. Heh, oldu be. Tamam, istediğim çok bir şey değil. İstediğim bu. Allah Allah. Hayır. Şimdi şundan kırk dörtten şunu alıp ama bu çok büyük. Televizyon bildiğin bu. O zaman bunu buraya koyacağız. Heh. Tam bunu da alacağız. Şöyle. Şöyle yukarı yukarı yukarı. Hop. Bala. Heh. Tamamdır. Oh. Tamamdır. Bundan bir tane daha koyacağım. Koy. Ayarla yerini. Yer ayarla. Tık. Bunu da koy. Bunu da al. Şuradan baksın bu da bana. Heh, hayallerim arkadaşlar bunlar benim. Bir tane daha koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Şunu da şuraya şöyle yanlı bir şekilde durdurduk. Dur lan, şunu alak. Şöyle gelsin bu. Şuraya koyak bunu. Sen de gel. Şuraya taktık. Tam bunu da buraya takacağız. Arkaya şöyle tık. Tamamdır. Bunu da alalım. Şöyle yerine. Tam karşıya. O yanımıza gelsin. Şöyle dibimizde dursun. Oy, çok güzel oldu vallahi billahi. Oy.
Şunu da alak. Şuraya. Üf, müthiş. Şuna şuna yer kalmadı lan. Şunu havaya koysak. Heh, tamamdır. Sen de gel bakalım biraz geriye şöyle. Böyle. Heh. Tamamdır. Oh, şu an müthişiz bak. Arkamı, önümü, her yeri görüyorum. Hı. Hem bilgisayarla da oynuyoruz. Oh, ne güzel. Arkam bak, arkam arkadaşlar. Arkam bura. Şurası da hemen. Şurada şu kamera. Şu taraftaki yan. Şu. Yok, ben rahat duramadım. Gitsin gitsin gitsin. Gözle hepsini. Uy, direksiyon don don. Oo, oha. Şuna bak. Dev oldu dev. Üstüne çıkabiliyor mu? Hadi. Tüh. Sadece içinden geç. Ah. Lan çıktım üstüne. Oha. Ha bak. Şöyle yapsam. Bakın arkadaşlar. No signal diyor bak. Gittim. Selamun aleyküm. Hop. E bu hiç çekmiyor ki. Neyse şunun şeyini şey yapak. Biraz indirek. Şuraları. Şöyle indir indir. Şu görüntü gitsin, şu pislik görüntü. Git git. Heh. Sonunda bir. Demek ki bunlardan kaynaklı değilmiş. Şu alttaki çok oluncaymış. Şu eni bak. Enindenmiş. Bir dakika lan, böyle nasıl oldu? Kağıt gibi mi oldu? Ey!
Bak bu sefer de çekmiyor. E burada çekiyor, gösteriyor. O zaman biz bunu en iyisini yapalım. Şöyle. Dur lan. Ha, biraz fazlalaştıralım. Oy ya arkadaşlar, çok güzel oldu bu. Evet, buraya baktık. O kamera buraya bir şey yapacağım. Şunu alacağım. Bir dakika, bu hangisinin? Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bakın, burada siz varsınız. Bu burayı çeksin, ne olacak? Ben şok. Oha! Arabalarım nasıldı en son, bakayım bir. Arkadaşlar arabalar da fena değil ha. Bir tane jet araba almıştım. O burada mı? Aha burada. Ananana. Ana. Oy. Ay. Ananana. Arkadaşlar acil bir işim çıktı. Video kapanıyor. Kamerada sıkıntı çıktı. Hadi bay bay.